Merhaba arkadaşlar. Bugün Restaurants at the Edge serisinin ikinci bölümü olan Okanagan ya da İngilizcesi Okanagan adlı vadideki bir restoranın renovasyonu ile ilgili bölümle ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Evet. Şimdi bu Okanagan denilen vadi British Columbia'ya ait Kanada'da bulunan bir yer. Ve vadiler genelde dikkat çekici tabiat niteliklerine sahip olabiliyor. Bu restoran, yani buradaki restoran da göle hakim bir konumda ve göle hakim bir konumda olması, yani restorana girenlerin direkt gölle iletişime girebilmesi, yakında çünkü dibinde. Ayrıca tabii ki kalan tabiat güzelliklerine de hakim olması bir avantaj gibi görünse de bu restoran maalesef yemekleri yeterince iyi yapamadığı için ve yemekleri hakkında kötü yorumlar aldığı için bu avantajı dezavantaja çevirmiş. Bence restoran yeri çok güzel olmasına rağmen bakım görmemekten mi olsa gerek, yoksa döşemesinin, genel dekorasyonunun biraz demode kalmasından mı olsa gerek? Bana böyle bir eski tarzda ve de itici geldi. Yani ben oraya gitmişken çok daha modern ve iç rahatlatıcı bir dekorasyona sahip iç mekan beklerdim. Evet. Sonra buraya tabii renovasyon yapıldı ekip tarafından. Ancak ben o dekora, yani genel olarak yapılan düzenlemeyi de yeterli bulmadım. Bence daha renkli olmalıydı. Mavi kullanıldı. Bence mavi kullanılmamalıydı. Ya da bu tonda veya bu yoğunlukta bu kullanılmamalıydı. Başka renklerle de şey yapılmalıydı, dengeye o, e, ya, sokulmalıydı bence. O nedenle ben beğenmedim o kadar. Çok bir şey sanki değiştirmemiş gibi geldi bana. Ama yine de tabii ki eski halinden iyi oldu. Daha bir yenilik kazandı. O eski demode halinden sıyrıldı. Şimdi bir restoranda tabii ki en önemli şey yemeklerinin güzelliği. Yemek olmazsa olmaz. Bir restorana zaten yemek yemek için giderim. Şimdi bunlar nereden olduğu belirsiz, güvenilir, bilindik yemek yiyecek sağlayıcılarından olmayan, ucuza getirmek için daha doğrusu, e, düşüncesizce yerlerden yemek ve dondurulmuş olarak çoğunlukta temin ederek Hiç bu konuda uğraşmamışlar bu restoran sahipleri. Böyle olunca da tabii kimse de yemeği beğenmez. Yani ben kalitesiz. Evimde bile yani yapamayacağım kalitesizlikteyse ya da ne bileyim yani bir de bana bir değer o, e, ifade etmeyen yemekler yemek istemem. Para veriyorum sonuçta ve öyle güzel bir tabiatta da biraz ekstra ekstra beklerim hatta. Bunlar dondurulmuş ürünleri müşteriye veriyor. Ve yemek menülerinde de böyle dikkat çekici ve insanları mest edici bir şey de yok. Üstelik kullandıkları içerik de kalitesiz. Bir kere ya kendileri yapacak ve bunu güzel kaliteli bir şekilde yapacak, fark yaratacak şekilde yapacak ya da sağladığı, besin sağladıkları yerler tanınmış, bilindik, güvenilir ve kaliteli yapan yerler olacak. Bu iş hakkıyla veren yer, yerler olacak arkadaşlar. Burada da bir eksi puana geçti ama sonra tabii ekipten olan aşçı görevini üstlenmiş kişi çok güzel yemekler yaptı arkadaşlar. O yemeklere bayıldım. O yemekler orada pişse yeni yapılan dekorasyonla da birlikte ben o restoranda gidip yerdim. Zaten vadide fazla bir seçenekte olduğunu sanmıyorum. O restoran sanırım en göze batan restoran, en yenilesi gidip oturası restoran da olabilir. Gidip bakmadım tabii oralarda gezmedim ama yani o eğer ki bu dönüşümü sağlarlarsa yemek konusunda aşçının yaptığı yemekleri denerlerse ve geliştirirlerse ve bu donmuş yemek olayından çok kendileri bir şeyler daha çok üretmeye yönelirlerse bence restoranın yemek problemini çözebilirler. Dekorasyonda oldu diyelim hadi. Ben başka yapardım ama kötü de olmadı o kadar yani tabii ki. Bunun haricinde arkadaşlar bu bölge Okanagan bölgesi şaraplarıyla ünlü bir yer ve de balıklarıyla ünlü bir yer zaten. Şey var, su olayı var yani gereken balığın yetişmesi için gereken ortam mevcut. Balığı çok severim. Ve somon var, oraya özgü bir somon balığı var. Bu restoranın bunu bile becerememiş olması tabii ki çok bir eksi, çok büyük bir eksi. Neyse ekipten birisi gitti balık tutmaya, tutamadı ama sonra balık tutan birinden balığı yedi. Ve harika bir şekilde menüye de bu balığı ekleyerek güzel bir yemek yarattı. Bu çok güzel bir şey. Tabii restoranın bunu öğrenip unutmaması ve bunu çok iyi kullanması, kendi avantajını çevirecek şekilde kullanması gerekiyor. Yani nasıl? Bu, e, bu balık balığı temin edip güzel bir şekilde, taze bir şekilde, en güzel şekliyle. Zaten dip, hemen hemen çok mesafe yok, diplerinde sayılabilir. E, temin edip arkadaşlar bundan çok güzel yemekler, e, parmaklarımı yiyeceğim yemekler bana sunması lazım. Evet. Artık güzelini yaptı. Artık bundan kendilerini ne, ne kadar mal edebilir? Kendi başarılarının sorunu.
Ee, balıklarla ünlü bir yer. Her denize nazır, işte balık olanaklarının olduğu yerler gibi ne güzel işte balık olayı var. Ben bunu sevdim. Evet, somon olayını sevdim ve bunu sayıyorum. Diğer bir olayım şaraplar da gayet güzel gibiydi arkadaşlar. Beğendim. Evet, şarap olayında da bazı öne çıkan özellikleri var bu Okanagan bölgesinin. Tabii restoran bunu da kullanamamış. Hep kolaya kaçmış bu restoran. Bu nedenle kaybetmiş zaten. Artık bir şeyler öğrenir umarım artık yapacağız. Eğer Okanagan'a gidersem oraya bir check ederim ve bakarım. Bakalım ne kadar ne kadar kendini geliştirebilmişler, ne kadar güzel yemekler çıkarabilmişler. Sonra yorumlarımı da tabii unutmadan eklerim. İyi veya kötü. Ee, nerede kalmıştım? Şaraplarda kalmıştım arkadaşlar. İşte bu Okanagan bölgesinde böyle şarap üretiminde bazı e, nitelikleri var. Orada şarap içmeyi de severdim. Somon balığından sonra tabii ki şarap olayını e, ikinci burada en beğendiğim özellik olarak alıyorum. E, mesela müzik titreşimlerinden yararlanarak şarap, e, şarapları o şekilde fermente etme falan yolları bulmuşlar. Bu çok değişik bir özellik. Daha önceden e, ses titreşimlerinin suya falan etki ettiğini biliyorum. İnsanlar da etki ettiğini biliyorum. Ama bunun şarapla kullanıldığını ilk kez burada görüyorum. Ve bunu da beğendim. Tabii güzel bir şey. Eğer ki o şaraplara negatif frekans falan <laughs> yüklemiyorlarsa güzel bir şey. Orada gidip şarap içmek isterdim yani. Kısa ve öz bir şekilde. Likör falan da vardı sanırım. Onları da içmek isterim. Sonracığım arkadaşlar şöyle bir şey söyleyebilirim. Önceki bölüm Slovenya kıyasladığımda Okanagan bölgesi bana istediğimi vermedi. İkinci bölüm olduğu için sonraki bölümün daha bir hani böyle belki bir bilinçaltı bir şekilde hani beni en azından Slovenya kadar etkileyeceğini bekliyorum. Ama o kadar etkileyici olmadı. Üstelik Canada olmasına rağmen hani yani bildiğiniz gibi coğrafi olarak Canada böyle büyük bir ülke. Amerika'yla da komşu olması onu ayrı bir popüler yapıyor. Ama o Kanada'da onu göremedim de diyebilirim. Ama tabii ki güzel bir yer. Doğayla iç içe bir yer. İnsanlarını fazla sıcak bulmadım. E, Slovenya daha sıcaktı. Ben böyle de kıyaslamalar da yapabiliyorum gerektiği yerde istediğimde, gerekli gördüğümde. E, insanlar biraz soğuk geldi. Sonra bir kar, işte pardon ne karı, tahta sanatçısı vardı. Tahtayı oyarak, işte böyle yontarak falan tahtadan eserler çıkartıyor. O da ilgimi çekti. Özellikle böyle totem e, şeyleri yapıyor böyle tahtadan. Hani başta baykuş, altında balık, altında insan gibisinden böyle Kızılderililere özgü bir şey. Okanagan ismi de bana böyle Kızılderilileri hatırlatmadı değil. Bence bu yerlilerden kalma bir isim olabilir.
Ondan sonra o da beni etkiledi arkadaşlar. Ama en çok etkileyicilik olarak balık ve şarapta kalabildim. Başka bir şey bulamadım. Dekorasyonda çok çığır açmadı yeni yapılan yani ama restorana gidilir mi gidilip bir bakılabilir. Eğer daha iyisi varsa ama daha iyisini tercih edebilirim. Çok beni büyülemedi. Ne eski ne yeni haliyle diyebilirim. Evet. İşte böyle arkadaşlar. Okanagan'daki Restaurants on the Edge programının özetini size sundum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, aboneliklerinizi gerçekleştirmeyi kanalımda unutmayın diyorum. Evet. Yeni bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.